Herkese merhabalar. Herkese güzel bir hafta temenni ediyorum. Sağlıklı, sıhhatli bir hafta temenni ediyorum ailenizle birlikte. Evet, ellinci hafta Spor Toto tahminleriyle tekrar karşınızdayım. Ben Caner Aydaş. Radyo Spor'dan da tanıyorsunuz. Tuttur'dan da yine tanıyorsunuz beni. Uzun zamandır, neredeyse sekiz dokuz aydır bilfiil Aralık'tan beri Toto videolarıyla karşınızda oluyorum. Öncelikle yayını başlarken like atarsanız çok çok mutlu olurum. Ve hype denen bir Zavazingo var. Ondan da yorumların hemen yan tarafında, iPhone kullanmıyorsanız hemen yorumların yan tarafında hype denen bir şey var. Oraya da basarsanız zahmet olmazsa en azından bu tarz içerikler üreten dostlar arasında daha ön plana çıkarmış olursunuz. Bana böyle destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Peki geçen hafta ne yaptık? Geçen hafta yorumladığımız on beş mücadelenin on birinde doğru isabetli tahminlerimiz vardı. Yanıldığımız maçlar neydi? Hemen hatta şöyle bir bakalım. Göteborg Elfsborg maçında bir sıfır iki kapatın demiştik. Burada Elfsborg kazanmayı başardı. Malmö Norrköping maçında Malmö'nün kazanmasını bekliyordum. Keza Malmö kazanmayı başardı. Brommapojkarna Östers mücadelesinde ev sahibinin galibiyeti ve beraberlik demiştik. Yine başarılı olan tahminlerden birisiydi. Gais Hammarby mücadelesi üç iki bitti Gais'in galibiyetiyle. sıfır iki önermiştim ben. Hammarby'nin kazandığı takdirde ikinci liderliğe yükseleceği bir haftada vasat takımlardan birisi ki ben hala aynı fikirdeyim. Ligin e, vasat takımlarından birisi Gais deplasmanında üç bir üç iki yenilmesi tabii ki beni de şaşırttı ama yanıldığımız bahislerden birisiydi. Haken kazanır demiştik. Halmstad karşısında artık Bodo kazanır demiştik. Kazandı. Haken kazandı. Fredrikstad Molde maçında Molde'yi patlatabiliriz. bir iki tahminimiz vardı. Burada yine benzer bir şey oldu. Bu da başarılıydı. Yanıldığımız maçlardan birisi Brian Valerenga mücadelesinde sıfır iki olur diye düşündük ama yine yanıldığımız maçlardan birisiydi. Devam edelim. Haugesund Kufumosto mücadelesi sıfır iki olur demiştim. Kristiansund Sarpsborg sıfır sekiz mücadelesinde yine sıfır ikinin dışına çıkmaz diye düşünüyordum. Keza başarılı oldu. Rosenborg Hamkam maçında Rosenborg'un kazanmasını bekliyordum. Keza kazanmayı başardı ve Brann Viking mücadelesinde de sıfır iki Viking kaybetmez diye düşündük ama Viking kaybetti. Brann'a yine yanıldığımız maçlardan birisiydi. Inter Turku kazanır. Jaro karşısında Gristan Haka maçında sıfır olur dedik. Yanıldığımız maçlardan birisi de bu ve Oulu K T P maçında da bir demiştik. Nitekim o da başarılı oldu. Aslında baktığınız zaman çok da yüksek olmayan bir bütçeyle fena işler çıkarmadık. Umarım değerlendirmişsinizdir. Tabii kendi tahminlerinizde mutlaka katmışsınızdır. Ben bir kupon vermiyorum. Toto kuponu vermiyorum. Nihayetinde başka YouTube kanallarında biliyorsunuz ücretli gruplar var. Toto istiyorsan buraya gel, işte iddaa istiyorsan buraya gel gibilerinden. En azından ben de Toto ücretli değil. Böyle bir grubum yok. Burada sizler için, sizlerin beğenisine sunuyorum yorumları.
Beğenirseniz aynı şekilde değerlendirirsiniz. Beğenmezseniz başka bir kanaldan birilerini izlersiniz. Buna da saygı duyuyorum. E ama dediğim gibi bu sadece benim maçlarla ilgili yorumlarım. Bir toto kuponu değildir, özellikle söylüyorum. Peki buraya kadar izlediyseniz, hala bir like atmadıysanız bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. Diyelim ve devam edelim. Hızlıca maçları sizler için aktarmaya çalışayım. Djurgården Elfsborg mücadelesinde Elfsborg bu hafta bizi yanıltmadı ama bu hafta yanıltabilir. Yani Djurgården'da deplasmanda Varnamo gibi ligin en kötü takımına yenildi son dakikada ki henüz galibiyeti yoktu Varnamo'nun. Gerçekten ilginç bir takım Djurgården. Yani Chelsea ile UEFA Konferans Ligi'nde oynadığı maçlardan sonra sanki takımın kimyası, enerjisi bitti ya. İnanılmaz bir futbol oynuyorlar. Kötü oynuyorlar. Geçen hafta sahalarında kazanmışlardı. Hani ben dedim ki artık yavaş yavaş zirveye doğru çıkarlar. Hani şampiyon olamazlar ama en azından yine Avrupa potasını zorlayabilirler diye düşünürken ligin en kötü takımı, yani iki puanı var ya da dört puanı var. Çok emin değilim ama iki de olabilir. Sadece dört beraberliği vardı. Evet doğru. Sadece dört puanı olan, henüz galibiyet alamayan ki on üç on dört hafta geride kaldı, hatta daha da fazla, bir on beş on altıda olabilir. Bir ligde sadece dört beraberliği alan bir takıma karşı deplasmanda kaybettiler. E bu hafta da umarım Elfsborg'a kaybederler ama yine de siz ne olur ne olmaz biz sağlam gidelim. bir ve ikiden yana bir tercihte bulunacağım. Burada bir beraberlik beklemiyorum. Djurgården'ın mutlaka kazanması gerekiyor. Elfsborg zirveye tekrar tutunabilmek için mutlak surette kazanmak zorunda. Zor bir maç ama burada bir kazanan çıkabilir. En azından benim düşüncem bu şekilde. Sirius Göteborg mücadelesi. Göteborg aslında zirveye yakın ama henüz oralara gelemedi. Bu hafta kendi sahasında Elfsborg karşısında kaybetti. Sirius deplasmanında zorlanırlar ama bence bu haftaki Elfsborg mağlubiyetini unutturmak isteyeceklerdir. Kendilerine de ters gelen demeyeyim ama hani yenebilecekleri bir takım. Çünkü arada ciddi anlamda bir güç farkı da olduğunu düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa Göteborg Sirius deplasmanında zor da olsa kazanır. Buradaki tercihim sadece iki olacak kıymetli dostlar. Mjällby A I K Solna mücadelesi işte haftanın en zor maçlarından birisi. Liderle ikinci ya da üçüncü oynuyor. A I K de açıkçası ligin iyi takımlarından bir tanesi. Bu hafta da yine deplasmanda, Mjällby deplasmanında galibiyet kovalayacak. Eğer A I K kazanırsa zirveyi karıştırabilir. Mjällby kazanırsa zirvede tamamen yalnız kalabilir. Çünkü onlar da şu ana kadar iyi bir mücadele etti. Mjällby deplasmanı çok da kolay değil ama A I K ligin büyük takımlarından bir tanesi. Burada bir reaksiyon gösterebilir, iyi bir direnç gösterebilir. Benim tercihim bir ve ikiden yana olacak. Bu maçı kapatmayı ya da burada bir beraberlik beklemiyorum. A I K deplasmanında kazanmak isteyecektir. Halmstad Häcken mücadelesi. Häcken'i de yine zaman zaman yorumlarken şaşırdığımız ve böyle tercih yaparken ne yapacağımızı bilemediğimiz takımlardan bir tanesi. Bir var bir yok, bir var bir yok. Halmstad daha önce de hangi maçtı? Djurgården maçı vardı. Yine Toto'da vardı. O, orada bizi yanıltmıştı. Ben burada <laughs> orada kaybetmiştik. Ama burada kaybetmemek üzere şöyle bir bahiste bulunacağım. Häcken'in normalde kazanması sürpriz olmaz. Bence daha iyi bir takım ama her ihtimale karşı bu Halmstad'ın sağı solu da belli olmaz. Toto'ya koyduklarına göre vardır bir bildikleri.
diyeceğim. Hadi öyle demeyeyim. Aralarındaki maçta da maçlarda da genelde Haken'in üstünlüğü var ama yine de biz her ihtimale karşı Halmstad'ın da sahasında olası bir sürpriz yapma ihtimalini de göz ardı etmeyelim ve yine bir ve ikiden yana bir tercihte bulunacağım kıymetli dostlar. Molde Strømsgodset mücadelesi. Molde'nin lige henüz başlamadığını söyleyelim. Henüz ligin artık böyle sonlarına doğru gitmeye başladı. Şu anda ligde iyi bir durumda değil. Seri galibiyetlere ihtiyacı var. Kendisinden daha kötü takımlardan birisi de Strømsgodset. Sahalarında artık bir zahmet lütfen artık rica ediyoruz. Her haftada Spor Toto Teşkilatı buraya koyuyor <laughs> Molde'yi. Bir şekilde onlar da kaybetmeye devam ediyor sürprizler yapmaya. E, buradaki tercihim birden yana olacak kıymetli dostlar. Ben Molde'nin sahasında kazanmasını bekliyorum. Geçelim Norveç'e. Dev bir maç var. Güzel bir maç var. Viking Bodo mücadelesi. Bodo kazanmayı başardı ama yine de Vikingler arasında ciddi bir puan farkı var. E, Bodo'nun ki hafta içinde de yani bu hafta içinde de bir erteleme maçı var. Bu maçın belki kaybedilmesi, kazanılmasıyla beraber eğer kazanırlarsa biraz daha Viking maçına daha fazla asılacaklardır. Çünkü orada alacakları bir galibiyetle beraber zirveye yani Viking'e daha fazla yaklaşacaklardır. Arada ciddi bir puan farkı var. on dört puan falan var şu anda. Ama Bodo'nun tabii üç maçının eksik olduğunu söyleyelim. Onlardan birisini oynayacaklar. Burada Viking'in dün Brann'a yenildi biliyorsunuz. Kötü bir mağlubiyet aldı. üç bir deplasmanda mağlup oldu. Bodo da kendi sahasında kazandı. üç gol de iptal oldu bu arada. Bu da bizim şanssızlığımız. Cumartesi oynandı. İddiada üç buçuk gol üstü oynamıştık ama üç gol çok şükür iddiadan şey vardan <laughs> iptal edildi. iki ya da üç gol. Maçta iki sıfır falan bitti. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bodo'nun mutlak surette kazanması gereken bir mücadele. İlk maçta deplasmanda Viking kaybetmişti. Ben bir ve ikiden yana bir tercihte bulunacağım. Bodo'nun kazanmak zorunda olması maçı kaybetmesine de neden olabilir. O yüzden Viking'in galibiyetini de es geçmeyelim. Sandefjord Kristiansund mücadelesi her hafta yine Toto'da olan maçlardan birisi. Genelde bizi de yanıltan maçlardan birisi ama ev sahibi aralarındaki maçlara şöyle baktığım zaman son on maçta mücadelede Kristiansund'a sahasında yenilmemiş gözüküyor. Yani sahasında oynayan takımlar galibiyet alıyorlar, öyle gözüküyor. Burada da ligde birbirine çok yakınlar. Güç olarak da birbirine, oyun oyunu anlamında da birbirine çok yakınlar. Ben açıkçası ev sahibinin yenilmeyeceğini düşünüyorum. bir ve sıfırdan yana bir tercihte bulunacağım. Vasan Norveç liginden hemen bir Finlandiya'ya gidelim. Daha soğuk bir ülkeye ya da benzer bir ülkeye. Zaten saçma sapan bir bülten olmuş. Bir cumartesi, bir pazar, bir cumartesi, bir pazar, bir o lig, bir şu lig, böyle en azından onu bir sıralı yaparlar. Toto'da yaparsınız. Daha anlamlı olur. Yani bu kadar kullanıcının kafasını karıştırmaya da çok gerek yok diye düşünüyorum. Bence. Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum. Vasan Kuopion mücadelesi. Lider veya zirvede takımlardan birisi Kuopion. Deplasmanda kazanmasını bekliyorum. Vasat bir takıma karşı oynuyorlar. Sürpriz olur mu? Ben burada aramayacağım. Teklerimden birisi diyelim ve Kups Kuopion'un kazanmasını bekliyorum kıymetli dostlar. Bir mücadele daha yine Finlandiya'da S J K Gnistan mücadelesi. Burada da S J K'nın daha iyi takım olduğunu düşünüyorum. İçeride de fena bir performansları yok. Zirveye de nispeten Gnistan'a göre çok daha yakınlar. Yine daha önce şampiyonluğu kovalayan, şampiyon olan takımlardan birisi. O yüzden daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Ve Gnistan karşısında kendi sahasında hata yapmayacağını düşünüyorum. Buradaki tercihim de yine birden yana olacak, ev sahibinin kazanmasını beklerim. Bekliyorum daha doğrusu. Gelelim Kore Ligi'nde. Burada da iki mücadele koymuşlar. Dediğim gibi Spor Toto artık ne yapacağını şaşırmış durumda. Her ligden maç var yani. Yani bizim için de oynayan bütün dostlar için, öneren bütün dostlar için de gerçekten zor. Çünkü hani bu maçsızlıkta artık her ligden bir tane almışlar. Böyle serpiştirmişler araya. Şimdi Güney Kore Ligi'nden iki tane mücadelesi var. Zirveye ilgilendiren bir mücadele. Pohang, Jeonbuk mücadelesi. Birbirine çok yakınlar. Güç olarak da birbirine çok yakınlar. Kimin kazanacağını kestirmek gerçekten çok zor ama iki takımın da işte Jeonbuk deplasmanların en başarılı takımı, Pohang içeride en başarılı takımlardan birisi. Sadece bir mağlubiyeti var yanlış hatırlamıyorsam. Haliyle iki takım da hani bu maçı kaybetmek istemeyecektir ama ev sahibini avantajlı görüyorum. Yine de bir sürpriz aramak istersek, hani sürpriz de olmaz daha doğrusu, Jeonbuk deplasmanda kazanıp da dönebilir. bir ve ikiden yana bir tercihte bulunmak istiyorum. Güney Kore Ligi'nde yine sonucunu kestirmenin zor olduğu maçlardan birisi. Gerçi hani uzak doğu liglerinde çok böyle garanti maçlar çok fazla yok sevgili dostlar. O yüzden oradaki bütün maçlar benzer aslında. Seul, Ulsan, Hora mücadelesi. Burada az önce de bahsettim. Yine birbirine yakın iki takımın mücadelesi. Burada ev sahibini biraz daha şanslı görüyorum ama Ulsan da fena bir takım değil. Ben bu mücadelede her ihtimale karşı biz bir riskimizi azaltalım, kapatalım bu mücadele diyorum. Çünkü bence her sonuca açık bir mücadele. Yani deplasman kazanabilir, beraberlik çıkarabilir, ev sahibi kazanabilir. Her şey olabilir. O yüzden sizden ricam bu mücadeleyi kapatmanız yönünde veya benim oynayacağım Toto kuponunda bu maç kapalı olacak. Sizden rica etmeyeyim. Sizler daha iyi bilirsiniz. İyi bilenleriniz vardır. Kendi düşüncenize göre en uygun seçenek neyse onu değerlendirebilirsiniz. Bir yönlendirme yapmayayım sizlere. Tokyo Urawa Red mücadelesi kağıt üstünde bir sıfır kokuyor. Hani görüntü itibariyle sanki bu maç berabere bitecek. Onun haricinde de hani sürpriz arayacaksak belki bu maçta arayabiliriz. sıfır ikiden yana bir tercihte bulunmak istiyorum. Tokyo'nun galibiyetine bu maçta çok ihtimal vermiyorum ama olursa da tabii şaşırmam. Ben önceliğim sıfır olacak. Kendi kuponumda sadece sıfır atacağım kıymetli dostlar. Riski buradan taraf alacağım diyelim ve yine Japonya Ligi'nde sonucunu kestirmenin zor olduğu başka bir mücadele daha ama şöyle bir not aktarayım. Bu iki takım zirveye bir ve ikinci sırasında olan iki takım. Kashima Kashiwa mücadelesi. İsimleri de birbirine çok benziyor sevgili dostlar.
Birinde sadece M son harf sondan bir önce, öbüründe de W var. Şimdi şöyle, genelde Kashima'nın sahasında oynanan maçlarda Kashima kazanıyor. Şu ana kadar oynadığı maçlarda son on maçta Kashima'ya karşı bir mağlubiyeti yok. Bu da aslında ki şu anda da zirvede de birbirine çok yakınlar. Hatta önlü arkalı sıralanıyorlar. Yanlış öyle yanlış öyle hatırlıyorum yani. Diğer tarafta deplasmanın en başarılı takımı Kashiwa. Bir de böyle bir gıcık bir durum var. Yani biri ev sahibinin en başarılı takımı ve sahasında uzun zamandır Kashiwa'ya kaybetmiyor. Kashima'dan bahsediyorum. Diğeri deplas şu anda bu sezonda ligin deplasmandaki en başarılı takımı. Yani işin içinden çıkmak biraz zor ama ev sahibinin daha önceki yıllardaki performansını da referans alarak içeride Kashiwa'ya karşı daha iyi oynadığını düşündüğüm için Kashima galibiyeti öneriyorum. Yani sevgili yönetmen, bu takımları yorumlamak da çok zor. Biri Kashima, öbürü Kashiwa. Yani arada sadece bir harf var. Yanlış bir şey söylersek ters oynarlar diye. O yüzden özellikle vurguluyorum. Kashima kazanır veya beraberlik. Yani ev sahibi Kashima kaybetmez. Kıymetli dostlar, benim de biraz uyuz olduğum iki isim Kashiwa, Kashima. Bu nedir ya? Neyse, devam edelim. Japonya'da yine bence güzel maçlardan birisi ama Kawasaki'li dostlardan özür diliyorum. Bu hafta Kawasaki'yi patlatıyorum. Aylardır Toto çekiyoruz ve herhalde bir bir aydır falan, bir buçuk aydır sürekli Toto'ya giren takımlardan birisi Kawasaki, biliyorsunuz. Diğeri de Gamba Osaka. Ya bu Kawasaki birkaç hafta kazansa şampiyonluk potasına girecek. Sanki böyle gıcıklığına bilerek yapıyorlar. Sürekli bir kazanıyorlar, bir beraberlik. Bir kaybediyorlar, bir beraberlik. Hala zirvenin altı puan gerisindeler. Bu arada Japonya Ligi'ni dostlarım takip edin. Gerçekten çok keyifli maçlar oluyor. Şu anda zirveye oynayan altı yedi takım var. Puan skalası çok yakın ve hani sene sonunda kim şampiyon olur kestirmek inanın çok zor ama Kashima ve Kashiwa daha avantajlı <laughs> gözüküyor. Şu anda arada başka takımlar da var tabii ki. Gamba Osaka Kawasaki mücadelesinde ben Kawasaki'yi patlatacağım ve kendi kuponumda bir ve sıfırdan yana bir tercihte bulunacağım. Dediğim gibi eğer bu haftada gider deplasmanda kazanırsa Allah ne diyeyim, onları bildiği gibi yapsın diyeyim artık. Başka da <laughs> diyecek bir şey bulamıyorum. Yani her hafta onlara güveniyorum, kaybediyorlar Toto'da oldukları hafta. Bu hafta güvenmiyorum. Umarım deplasmanda yanıltmazlar ve kazanmazlar diyelim. Gamba Osaka'ya güveniyorum. bir ve sıfır önereceğim. Ve son mücadelemiz Çin'den. Evet, bütün uzak doğuyu gördüğünüz gibi Toto'ya koymuşlar. Çin'den de bir mücadelemiz var. Zirvenin bir ve iki numaralı takımları puan puanalar yanlış hatırlamıyorsam. Güç olarak da birbirine çok yakın iki takımın mücadelesi. Beijing Guoan, Shanghai Shenzhou mücadelesi. Mutlaka izleyin bu arada. Çok keyifli olacaktır ama burada tabii ev sahipleri her zaman bir adım önde oluyor. Gerek hakem faktörü, gerek iç saha performansı, seyirci performansı. O yüzden Beijing Guoan'ı ben bir adım önde görüyorum sevgili dostlar. Ve mutlaka da kendi sahasında kazanmak zorunda şampiyon olmak istiyorsa yenilmeyeceğini düşünüyorum. Yani bir ve sıfırdan yana bir tercihte bulunacağım. Tahminlerim ve düşüncelerim bu şekilde. Çıkarken bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. İzleyen izlemeyen herkese çok teşekkür ederim. Ve abone olmadıysanız da abone olursanız çok çok mutlu olurum. Sizin için çalışmaya devam. Yönetmen sen hariç.